Değerli işçi kardeşlerim, hepinizi bu mücadeleden dolayı yürekten kutluyorum. Sizler yatağa aç giren çocuğunuzun geleceği için mücadele ediyorsunuz. Ben Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun size özellikle taşeron işçi çalışanlarının kadroya alınması konusunda yürüttüğü mücadele sonucu siyasal iktidar bir değişiklik yaptı. Ama bu değişiklikten sonra siz ezilmeye, yok sayılmaya devam ediyorsunuz. Taşeron işçi çalıştırılmaya devam ediliyor. Bir arkadaşımız şöyle seslenmiş. Ne siz efendi ne biz köleyiz diye. Siz efendisiniz. İşçiler, üretenler efendidir. Ama parlamentoda tuzu kuru olanlar efendi olamaz. Biz sizlerin düşüncelerinizin kölesiyiz. Eğer sizler çocuğunuzun geleceğini garanti altına alamıyorsanız, sizin çalışma koşullarınız insanca yaşam koşullarına uygun değilse bu mücadeleyi elbette sendikalarla birlikte yürütmelisiniz. Ama görünen o ki sendikalarda sarı sendika olma yolunda hızla ilerliyorlar. Burada sizin eylemleriniz Türkiye'nin, siz yine onlara ayıp etmeyin. Onlar ayıbı yeterince yapıyorlar. Size buradan şu sözü vermek istiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Ankara Milletvekili Yıldırım Kaya olarak. Ben bir sendikacıyım. Sizin gibi işçi ve emekçi hareketinin içerisinden geliyorum. Sizin yürüttüğünüz mücadele, biraz önce fiili bir mücadele yürüteceğiz. Yasaları ayak altına almayacağız dedi. Bu devleti yönetenlere örnek olsun. Siz anayasayı, yasaları yok sayıp bu işçilerin haklarını gasp ediyorsunuz. Ama bunlar tüm hakları gasp edilmesine rağmen biz yasalar çerçevesinde bu mücadeleyi yürüteceğiz diyorlar. Size sözüm olsun ki sizin sesinizi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne her koşulda taşıyacağım. Haklarınız alınacak. Bu pandemi süreci içerisinde biz balkonlardan göstermelik sağlıkçıları, yani sizleri alkışladık. Ama siz belli ki alkış istemiyorsunuz. Siz alın terinin karşılığını istiyorsunuz. İnsanca çalışma koşulları istiyorsunuz. İşte biz de bunları size vermek için en kısa sürede, en kısa zamanda parlamentoda sayısı, sayımız yetmez ise sandık gelecek, devran dönmeyecek, bu devran değişecek. İşçiler, emekçiler haklarını mutlaka halkın iktidarında alacak diyor. Hepinize saygılar sunuyorum.